Demokrasi istiyorlar.
Avrupa Birliği Bakanı ve Baş Müzakereci Egemen Bağış, AK Parti Sancaktepe İlçe Teşkilatı'nca düzenlenen toplantıya katıldı.
İfade özgürlüğü İnsanca yaşamak isteyen kendi genel başkanlarını bile yanlış yönlendiren Suriye konusunda düştükleri son derece hatalı sarmaları içine sokan birileri o Türkiye'nin Avrupa Birliği sürecini konu alan, Türkiye'nin AB üyesi bir ülke olarak nasıl bir ülke olacağını anlatmaya çalışan, biraz da bunu esprilerle halkımızın keyifli bir şekilde izlemesine vesile olacak bir dizinin içerisinde Türkiye'nin Avrupa Birliği'ne üye oluş anını benim ağzımdan duyurmak istediklerini söyleyince ben de Türkiye'nin demokratikleşme sürecine destek vereceğine inandığım bu projeye düşünmeden memnuniyetle destek veririm dedim.
Bağış, yakında TRT'de başlayacak olan Avrupa Avrupa adlı dizide alacağı role ilişkin gazetecilerin sorularını yanıtladı.
Bir konu olmaya başladı.
Bağış, nasıl bir Egemen Bağış izleyeceğiz şeklindeki soruya da her zaman gördüğünüz Egemen Bağış cevabını verdi.
Her zamanki gördüğünüz Egemen Bağış. Ben değişmeyeceğim arkadaşlar. Ben Türkiye'nin Avrupa Birliği Bakanıyım. Oradaki arkadaşların benimle ilgili öngördükleri konum da Türkiye'nin Avrupa Birliği Bakanı olarak Avrupa Birliği sürecimizle ilgili bir açıklama yapmak.